Selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün yeni moddaki farelerin başını ezmeye geldik. Bu arada canlarım benim, ilk defa oynuyorum yeni modu. Emülatörde bir iki denemiştim zaten. Hesapta da paylaştım. Onun dışında hiç gitmedim. Bir de şu anda iPhone 15 Pro ile oynuyorum. Bakalım inşallah güzel bir şey sunarız. Bayağıdır oyunu oynamıyorum. Videoda çekmiyorum şu an. Bayağı bir heyecanlıyım. 15 Pro ile de ilk defa oynuyorum. Açıkçası. Güzel. Tepede Allah. Kim bilir nerede, bir saniye, çok özür diliyorum. Tepede görüyorum. Abi mod çok garip. Mod gerçekten sıkıntı. Gel. Kaç. Kaç. Bir dakika. Ay. Kaldırma. Vurma. Vurma lan, dur. Lan dur lan. Lan. Eşek herif. Daha 15 Pro'ya alışamadım. İlk oyunum. Abi bayağı bir heyecan yaptım ya. Gerçekten heyecan yaptım. Şu görüntü kalitesinin de güzelliğine bakar mısınız dostlar? Şu son zamanlarda yaşadığımız sıkıntıları biliyorsunuz. Görüntü kalitelerinden dolayı video falan çekesim yoktu. Hatırlayanlarınız vardır aralarınızda. Tabi bu videoyu yeni izleyen kardeşlerim pek hatırlamaz ama bu arada buraya kadar izleyip like atmayanlar varsa eğer bir like'lara yapışırsanız çok sevinirim. 15 Pro'da şu anda 120 FPS ile oynuyorum. Yani hiç alışık olmadığımız şeyler, bir de kılıf mılıf da yok şu an cihazda. Kılıfsız olunca haliyle tam manasıyla oturmadı elimde. Bir dakika, bu nereye atladık? Allah. Eyvah. O kadar da değil be kardeşim. Tamam. Nice.
Adam ismini dikenli kaslı huysuz köfte. Köfte. Köfte senli.
Köfte senli. Tamam canım, kızma bu kadar. Evet, şuradan bir UMP'mizi alalım. Ha, gelenler var. Burayı var ya patates etmişler lan bunlar.
Marked a location.
Evet, gelenler de var haliyle.
Evet, paraşütte inenler mi dersiniz? Hoş geldiniz. Manyetik bilmem nesi ne bu? Ne bu? Bu manyetik şeyi ne yapıyor Allah? Ana bu ne? Güzel. Az kalsın var ya. Patates olacaktık. Şöyle tepeleri bir yakalım. İlla ki var ya biri patlayacak bunu. Patlamama şansı yok ya. Neyse şuradan bir boost basalım. Bu tepedeki arkadaşlar %90 ihtimalle hiç göstermeyecek bana. Aha bu ne? Zıp zıp mı? Bu ne? Aha. Ben yükselebiliyor muyum? Bu aşağı indi. Ben nasıl yükseleceğim? Ha. Tamam bu kadar. Tamam. Olduğu kadar çıktık yukarı. Tamam tamam. Öğreniyoruz gençler. Hepiniz benle beraber öğreniyorsunuz. Güzel bir saniye. Klasik spreylerimizi konuşturuyoruz. Ama bir saniye. Bak bu işler canım benim yatarak değil. Bir dakika. Oy, reflekse gel. Reflekse gel. 3x çok garip bu arada. Gerçekten çok garip. Bunu bir tık düşürmem lazım. Bu 3x'e bir tık bir şeyler yapmamız gerekiyor. Aşırı derecede hızlı. 3x'imiz. Hadi lan hadi. Tamam. Bir dakika.
Bir şeyler duyuyorum ama. Aa! Büyük canavar, bir dakika. Büyük robot var. Onu mu açtı bu? Tamam, biri daha geldi. Neyse dur, kapışacağız seninle. Öl. Yanıyor ama ölmedi. Kaç. Kaç.
Marked a location.
Kaç! Bu büyük robotu biliyorum. Bir dakika. Çok karışık şu an ortalık. Nasıl kullanılır bilmiyorum şu anda da. Nice. Bu tepedekileri ne yapacağım Allah bilir. O büyük motoru nasıl kullanacağım onu da bilmiyorum ki. Ama benim sırt çantam var, dur. Onunla oynayacağım da. Ay ay. Allah sen yardım et yarabbim. Güzel. Güzel. Aha! Tamam. Son anda. Vallahi son anda. Abi ne oynuyorum lan? Bayağıdır oynamama rağmen. Gençler biz harbi oynuyoruz bu oyunu ya. Biz harbi bu oyunu oynuyoruz da. iPhone 15 de gerçekten zormuş ya. Gerçekten. Şükür ya kardeşim M4. Sonunda gelebildin. Hoş geldin aramıza. Şimdi hala bir arkadaş var da. O tepede. Onu öldürmemiz için biz yine aynı taktikte yukarı çıkmamız lazım.
Şu bizim ceketi bir alalım. Tamam, buraya kadar. Şimdi gücü dolsun. Ha, gücü dolmasına gerek yok. Ay yapma be. Tek bir mermideydi lan. Ulan kilimi çekeceğim diye öldüm ya. Oğlum adamın da mı 18 kili varmış? Kaç kili var bu adamın? Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Yoksa benim kilim herhalde ya. 18 kille 3021 hasar. Vay be. Gençler şu an modu bilmememe rağmen bence gayet güzel bir oyun oynadık. Bir tur daha oynayalım bakalım neler yapacağız. Vallahi paraşütü bir tık geç açtım ama inşallah silah bulabilirim. Şöyle en çatıya indim. Yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım bilmiyorum ama sanırım yanlış yaptım. Ulan olan bıçağı da fırlattım. Nereye gitti? Tamam, devrimin kili geldi. Kardeş biz kaldık burada. Allah. Ben ne yaptım? Baboş ben ne yaptım? Allah, paraşüt açma şeyi var ama ben açamadım. Buradan açılıyor mu? Lan paraşüt açmıyor. <laughs> Paraşüt nerede? Butonlardan paraşüt ha. Şöyle şuraya koyalım ki bir dahakine rahat rahat açalım kardeşim paraşütümüzü ya. Ana bu nerelere geldik biz? Neyse tamam, aynı yere geleceğim. Aynı intikamı alacağım, sıkıntı yok. Bana bir tane can da yeter. Biz kardeşim eskiden canman yoktu. Biz canlanmadan oynardık. Biz eski torpağız. Biz eski torpağız. Bize fark etmiyor. Tamam, burası oynanacak bir yer. Nice. Çok uzaklaşma da silahlarını alayım kardeşim. Bir dakika. Gel canım. Neyse kaldıracaklar onu, yapacak bir şey yok. Bir dakika. Şu taraftan geçiş yok herhalde de. Bir dakika. Nereden? Gel.
Abi çok gerginim şu an. Dışarıdan bir şeylerle geliyor bunlar ama. Bir dakika. Ayaklı mayaklı sesler var. Babacım ben kaldım burada ya. Ben şuna binsem. Yalandan. Ne oldu şimdi? Al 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 al. Dur. Binemiyorum daha. Gitti. Neyse. Bu adam tekrar gelip bizi patates etmesi yok mu peki? O çocuk var ya, baygınken kaldırdı kendini. Dostlar. Benim bir M4 bulmam lazım ya. Vallahi var ya bu şey ölümsüz herhalde ya. Bildiğim kadarıyla buna bir şey yapamıyoruz. Tamam. Bir şey etkinleşti. Ha, bir şey etkinleştirdim dedim. Bu ne? Ana bu. Oğlum bu canavar gitmemiş miydi? Bu gitmişti, yine mi geldi? Ne oluyor lan? Dördü takalım. Abi bak bak. Eyvah, karakteri kendi kendine hareket ettiriyor. Tamam.
Dur. Bu en büyük canavar mı lan acaba? Bu ne? Tamam. Gençler bu en büyük canavar değil herhalde ya. Bu mu acaba? Bu ne? Vallahi bu karakterleri tutuyordu, kaldırıyordu. Bak burada kafam gözüküyor. Beni vurabiliyorlar mı acaba? Bu yumruk atıyor mu? Yok. Aha. Koş koş. Koş lan koş. Yetişir mi? 79 hızla gidiyor bu. Hay ananı avradını. Olmadı. Ya kardeşim ne zor. Ne zorluyorum ya. Yürü. Solda da birileri var. Ezeriz. Sıkıntı yok. Bir şunu ezeyim. Ana ezmedi. Kardeşim videolarda gördüğümde eziyordu bu. Hah ezdi tamam. Ayağına denk getirememişiz. Tamam ayağına getirmeyi biz becerememişiz. Buralarda da bir şey kalmamış. Tamam. Ha burası kalktı bayağı. Hı? Ez lan. Hah. <laughs> Oğlum çok eğlenceli lan. Gençler sakın ha bak bana böyle bir şey yapmayın ha. Aa, olaya bak. Bu asıl canavar herhalde ya. Bu en büyük canavar bu. Gerçi ben tam manasıyla kullanmasını bilmiyorum ama şuralarda bir drop görmüştüm. Ha drop burada tamam. Şundan da bir AVM 8X çıkardık mı tamamdır. Kask araba patlatıyor mu? İyi iyi, arabaya bayağı hasar veriyor tamam. Bunu da öğrenmiş olduk. Güzel.
Kardeşim. Ya öl de mübarek ya. Yorma be. Heh. Allah. Ya kocaman canavarı sıkıştırmayı ben nasıl başardım ama? Yani şaka yapıyorsun ya. Gerçekten mi? Tamam, ayırdım. Şurada birleştir. Bak bak bak, anormal konum diyor. Anormal konum diyor. Gerçekten mi? Aynen kanka, biz bunu birleştir. Aha, bu da sıkıştı. Ya ciddi misin? Ya yok böyle bir şey ya. Ben helal olsun ya bana. Helal olsun. Kocaman canavarı sıkıştırdım ya şuraya. Vallahi tebrik ediyorum kendime. Vallahi karşıda drop var, araç var. Burada bir şeyler dönmüş ama bakacağız. Aha, millet birbirini kırıyor. Merhaba canım. Biliyorsunuz dostlar, biz zorların adamıyız da patlatamadık arabayı ya. 15 Pro'ya adam akıllı hassasiyet yapmadım daha. Allah! Bir tane mermi tutmaz mı la? Vallahi ömrü hayatımın en iğrenç sonlarından biri oldu kardeşlerim, <laughs> kusuruma bakmayın. Az önceki oyun 18 kill, bu oyunda 13 kill, 20, 30, 31 mi yapıyor? Aynen. <laughs> Geri dönüşümüzü 31 ile <laughs> Geri dönüşümüzü 31 ile kutluyoruz. 31 kill ile kutluyoruz. Elimize kolumuza yüreğimize sağlık. Neyse efendim, video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin. Neyse efendim, çok da uzatmayalım. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.